İyi, sizin kurban çıkmış o zaman burada.
Gece saatlerinde okulun bahçesine giren yavru karaca sabaha kadar bahçede kaldı. Sabah kalabalıklaşan okul bahçesinde öğrencileri gören karaca paniğe kapıldı ve çıkış kapısını aramaya başladı. Bu sırada okul müdürü Mesut Peten panikleyen hayvanın kendine zarar vermemesi için okulun kapılarını kapattı ve Milli Parklar ve Yaban Hayatı Koruma Şube Müdürlüğü ekiplerine haber verdi. Ancak öğrencilerin ilgisiyle daha da panikleyen yavru karaca okul bahçesinin duvarından atlayarak kaçarak gözden kayboldu. O anlar cep telefonu kameralarına yansıdı.
Oo, çıktı.
Öğretmen Mustafa Demir, Karaca'yı okul bahçesinde gördükleri için mutlu olduklarını ifade etti.
Okula geldik. Ablalarımız kapıları kilitlemişler. Acaba dedik hani bir olay mı var dedik. İçeride ceylan olduğunu söylediler. İçeride bahçenin içinde geziyordu. Oradan oraya, oradan oraya. Gitti geldi, gitti geldi. Sanırım şuradan, şurada bir aralık var. Oradan sanırım girmiş. Hava da güzel. Böyle güneşli bir sabah. İnsan böyle her zaman da karşısına çıkmıyor yani böyle şeyler.
Daha önce karşılaşmış mıydın?
Ya şeyde hayvanat bahçesinde bir kere görmüştüm. Tabii çok sevimli hayvanlar hani belgesellerde falan görüyorsun. İnsan karşısına böyle çıkınca insan mutlu oluyor, heyecanlanıyor yani. İnsan.
Okul müdürü Mesut Peten ise sabah telefonum çaldı. Okul görevlilerimiz bahçede karaca, ceylan gibi tam anlayamadıkları bir hayvanın olduğunu söylediler. Ben hemen İlçe Tarım ve Orman Müdürü'nü aradım. O da Milli Parklar ekiplerine haber vermiş. Hemen okula geldim. Hayvanı gördüm ama ben arabadan ininceye kadar bahçeden çıktı dedi.
Evet, sabah erken saatte telefonum çaldı. Okuldaki görevli bayan arkadaşlarımız telefon ettiler bana. Hocam okulun bahçesinde işte karaca, ceylan tarzı tam dedi anlayamadığımız bir canlı var dediler. Ben de hemen ilçe tarım müdürümüzü aradım. İlçe tarım müdürümüz de milli parklara bilgi verdi. O süre zarfında ben hemen okula intikal ettim. Geldiğimde kapıya geldim, gördüm hayvanı gözümle. Tam o esnada çıkış yaptı. Ben yani tam çıkış anına denk geldim. Daha sonra görevli arkadaşlarımız da geldiler. Onlara durumu izah ettik, gösterdik. Dedik işte buradan gitti falan diye. Bir sürprizle evet karşılaştık bugün. Öğrencilerimiz de bayağı hem şaşırdılar. Mutlu olduk biz de yani. Sonuçta okulumuzun olduğu ortam, etrafı yeşillik, güzel bir alan. 5 yıldan beri ilk defa bu şekilde bir şeyle karşılaştım ben de. Bize de güzel bir sürpriz oldu bugün.
Okul içerisinde ilk defa bu şekilde bir şey oldu, bir şeyle karşılaştık.
Peki öğrencilerin tepkisi ne oldu?
Ya öğrenciler tepkisi, öğrenciler şaşkın açıkçası. Şaşırdı öğrencilerimiz. Tabii korkan da oldu. Zaten hayvan da kendisi de tedirgin oldu. Biz öğrencilerimizin güvenliğini düşünerek zaten onları okulun içerisine aldık hemen. Hayvan da tabii tedirgin olmasın daha fazla diye. Sonuçta o da bir can taşıyor. İşte oraya buraya çarpma durumu oldu. Biraz sakinleşsin diye. En son o aralıktan da işte şey yaparak oradan da herhalde sanırım oradan girdi zaten. Oradan girdi, geldiği yerden de tekrar gitti.